Bu Hıdırlık Tepe'de bir medeniyet olduğunun en büyük kanıtı şu anda gördüğümüz yuvarlak kaya kesimi. Burada o kadar çok girdim çıktım, fotoğraflar çektim. Yapmadığım kalmadı, bunu yeni görüyorum. Ve tabii ki inanamıyorum. Böyle bir yuvarlak kesimli kaya. Orada ne vardı acaba? Şimdi yanına çıkmaya çalışacağım. Hıdırlık Tepe'de bu dikkatimi çeken şu yuvarlak el ürünü, yüz yuvarlak. Neden onu kim kazdı, niye kazdı, niye kırdı, niye düzeltti? Onu görüntülemeye çalışıyorum. Yaklaşmaya çalışıyorum. Çevresinde başka ne var? Bir şey yok. Evet, bu bildiğimiz yuvarlak değirmen taşı için mi acaba kestiler sonra bıraktılar mı, yarım bıraktılar? Dev bir değirmen taşı gibi görünüyor. Bir metreden fazla. Çapı 1 metreden fazla. Biraz daha aşağı inmeye çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Bu yuvarlak taşın kenarını temizledim. Şurada el işçiliği belli oluyor zaten. Bunu yontmuşlar. Burada kayaları bakın.
Yukarıyı temizlerken bütün pislik aşağıya aktı. Burada görülüyor kazma kürek çalışma izleri. Şurada da, burada da. Bunlar hep murç mu neyse. Onların izleri. Üzerinde bir şekil, çizi, herhangi bir şey yok.